Son görüntüsü alışverişe giderken çekilmişti. Ancak sonrası adeta sis perdesiyle kapanıyor. Tam da bu noktada inanılmaz bir detay ortaya çıktı. Jandarma ve polis ekipleri ortak hareket ederek Bismil ilçesine bağlı Tatlıçayır köyünde Mehmet Berat Kaan Arslan isimli bir gencin yakılmış cesedine ulaştı. İlginçtir ki Kübra Ekin'in kaybolması ve Mehmet Berat'ın ölümü arasında bağlantılar ortaya çıkmaya başladı. İddialara göre Kübra bu cinayetle ilgili şüphelilerden biri olarak aranıyordu. Bu noktada olay karanlık bir hal alıyor. Kübra kurban mıydı yoksa bir şüpheli mi? Eğer hazırsanız gelin Türkiye'nin gelmiş geçmiş en karmaşık ve gizemli davasına yakından bakalım.
Eve gidiyorum. Yolda sarıklı, sakallı, siyah şalvarlı, siyah gömlekli bir adam. Hani dalmışım telefonu, bir anda yumruk yedim.
Dostlar, videoyu kısaca bölüyorum. Benzer videoların devamı için lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçük bir yorum yazmayı unutmayın. O halde gelin devam edelim. on üç Kasım iki bin yirmi bir, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi. Kübra Ekin, yirmi iki yaşında genç bir kadın. Annesine alışverişe gidiyorum diyerek evden çıktı. Normal bir cümle gibi görünüyor ama o gece hiçbir şey sıradan değildi. Kübra bir daha asla geri dönmedi. Telefonu kapandı. Adresi belirsizleşti. Geride sadece endişe ve soru işaretleri kaldı. Bu yaşanan sıradan bir kayıp değil. Arkasında karanlık bir sır, bilinmezlik ve karmaşık bir soruşturma var. Peki Kübra Ekin'in kayboluşu gerçekten sadece bir kayıp mıydı yoksa ardında daha derin, çözülmesi gereken karanlık bir hikaye mi var? Kübra'nın eve dönmemesi ailesinde ve çevresinde büyük panik yarattı. Annesi hemen polise iletişime geçti, kayıp başvurusu yaptı. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Kayıp Şahıslar Birimini harekete geçirdi. Kamera kayıtları, telefon görüşmeleri, son görüldüğü yerler tek tek araştırıldı. K G Y S kameraları, iş yerlerinin güvenlik sistemleri ve mobese kameraları ısrarla tarandı. Son görüntüsü alışverişe giderken çekilmişti. Ancak sonrası adeta sis perdesiyle kapanıyor. O gece nerede, ne yaptı kimse bilmiyor. Soruşturmayı yöneten ekip genç kadının hayatındaki ipuçlarını toplamaya başladı. Arkadaşları, yakınları, tanıdıkları tek tek dinleniyordu. Her detay önemliydi. Tam da bu noktada inanılmaz bir detay ortaya çıktı. Çünkü Kübra'nın altı ay önce yaşadığı korkunç bir saldırı ortaya çıktı. Diyarbakır'da yol üzerindeyken kıyafeti nedeniyle saldırıya uğramış, dişleri kırılmış ve bileği incilmişti.
Eve gidiyorum. Yolda sarıklı, sakallı, siyah şalvarlı, siyah gömlekli bir adam. Hani dalmışım telefonu, bir anda yumruk yedim. Çınlıyor. Ben kafamı kaldırdım, adama bakıyorum. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ondan sonra benim saçıma şöyle bir yapıştı. Saçlarım topluydu. Zaten hepsi açıldı. Saçıma yapışınca ben kendime geldim. Ondan sonra Kendimi korumaya çalıştım. Hani birileri kurtarır diye bekliyorum. Kimse kurtarmıyor. Adam hala gitmiyor, köşede bekliyor. Ben polisi arayın diyorum. Kimse polis aramıyor. Ben kendim arıyorum. Aramaya çalışıyorum. Elim tutmuyor. Bir şekilde aradım. Adam kaçtı. Baktım ara sokağa giriyor. Peşinden gittim. Tekrar peşinden gittim. Öteki sokaktan kayboldu. Bir anda yok oldu.
Bu saldırı sadece fiziksel bir zarar değil, genç kadının hayatında derin yaralar açan psikolojik bir travma. Peki bu olayın kayboluşuyla bağlantısı olabilir miydi? Korkular, tehditler, takip, soruşturmanın en önemli dönüm noktalarından biri buydu. Bu saldırı ile birlikte olayın sıradan bir kayıp değil, bilinçli bir planın parçası olabileceği ihtimali ağırlık kazanmaya başladı ve bunun üzerine soruşturma derinleştirildi. İşte tam da bu noktada daha karanlık bir sır ortaya çıktı. Kübra'nın kaybolduğu geceye ait kameralar ve telefon kayıtları polis için kritik veriler verdi. K G Y S sisteminden elde edilen görüntülerde Kübra'nın alışverişe giderken görünmesi dışında sonraki hareketleri net olarak tespit edilemiyordu. Telefonu ise on üç Kasım akşamı aniden kapanmıştı ve bir daha asla sinyal vermemişti. Buradaki kritik soru şu: telefonu kapatan kişi kendisi miydi yoksa bir başkası mı? Çünkü telefon kapandığında o kişinin yerinin takip edilmesi çok zorlaşıyor. Ayrıca o gece telefonun sinyal verdiği son nokta polis tarafından dikkatlice incelendi. Ancak tahmin edersiniz ki buradan da herhangi bir ipucu çıkmamıştı. Soruşturma ilerledikçe olayın basit bir kayıp olmadığını gösteren şüpheler ortaya çıktı. Jandarma ve polis ekipleri ortak hareket ederek Bismil ilçesine bağlı Tatlıçayır köyünde Mehmet Berat Kaan Arslan isimli bir gencin yakılmış cesedine ulaştı. Mehmet Berat'ın ailesi genç adamın kayıp olduğunu bir süre önce ekiplere bildirmişti. Cesedin kimlik tespiti ve olay yeri incelemesi başladı. Ceset ekipleri tarafından on dört kişi şüpheli olarak belirlendi, on biri gözaltına alındı. İlginçtir ki Kübra Ekin'in kaybolması ve Mehmet Berat'ın ölümü arasında bağlantılar ortaya çıkmaya başladı. İddialara göre Kübra bu cinayetle ilgili şüphelilerden biri olarak aranıyordu. Dahası yurt dışına kaçmaya çalıştığı bilgisi polis tarafından doğrulandı. Bu noktada olay karanlık bir hal alıyor. Kübra kurban mıydı yoksa bir şüpheli mi? Kübra'nın kaybolduğu günlerde pasaport başvurusu yaptığı ve şüpheli olduğu F F adlı kişiyle Ergani'de görüldüğü belirlendi. Bu olayın kriminal boyutunu büyütüyordu. Pasaport başvurusu sanki kaçış için önceden planlanmış bir adım gibiydi. Üstelik Kübra ve F F'nin son kez Hazro civarında görüldüğü kayıtlara geçti. Bu bilgiler ışığında polis kaçış rotalarını izlemeye başladı. Böyle bir durumda polisin şüphelilerin kaçış ihtimaline karşı tedbir alması kritik bir öneme sahipti. Ancak ne yazık ki bu süreçte Kübra'dan halen haber alınamıyordu. Bir diğer dikkat çeken gelişme ise olayın kilit şüphelilerinden Ö A'nın serbest bırakılması oldu. Bu çelişkiler bazen soruşturmalarda süreci yavaşlatan, gerçeklerin üzerini örten en büyük engeller olur. Kübra'nın açıklamaları karanlıkta kalan pek çok soruyu beraberinde getirdi. Bu vakada birkaç ihtimal üzerinde durmak gerekiyor. Birinci ihtimal, Kübra bir suç örgütünün ya da şüpheli bir grubun içine istemeden karışmış olabilirdi. Kaçış için pasaport alması kendini koruma içgüdüsünden kaynaklanabilir. Bir diğer ihtimal, kendi hayatı tehlikedeydi ve polis tarafından koruma altına alınması gerekiyordu ama süreç iyi yönetilmedi. Ve yine bu vakadan çıkartılabilecek bir diğer ihtimal ise bazı kişilerin onu yanlış yönlendirmesi veya manipüle etmesi. Bu karmaşık ilişkiler ve tehditlerle dolu bir hayatın göstergesi olabilirdi Kübra için. Elimizde elbette net cevaplar yok ancak gelişmeler bu yönde. Kübra Ekin ve bağlantılı şüphelilerle ilgili soruşturma ilerledikçe dava dosyaları oluşmaya başladı ancak süreç kolay değildi, iddialar karmaşıktı, deliller parçalıydı. Mahkeme salonlarında yapılan ifadelerde çelişkiler ve eksik bilgiler yoğun olarak göze çarpıyordu. Bazı tanıklar çekimser kalırken bazıları baskı altında olduklarını dile getirdi. Bu da yargı sürecini zorlaştırmıştı. Özellikle Kübra'nın durumunun mağduriyeti mi yoksa suç ortaklığı mı olduğu kamuoyunda tartışma konusu oldu. Bu iki uç nokta kamu vicdanında ve medya yansımalarında sık sık gündeme geldi. Olay Diyarbakır'dan Türkiye'nin dört bir yanına yayılan bir haber dalgası yarattı. Sosyal medya ve haber sitelerinde binlerce yorum yapıldı ve teoriler üretildi. Bazıları Kübra'ya destek verirken bazı kesimler şüpheli olduğu yönünde görüş bildirdi. Bu kutuplaşma olayın karmaşıklığını daha da derinleştirdi. Bugüne kadar Kübra'dan net bir haber alınamadı. Soruşturma devam ediyor ancak kamuoyunda olayın tam olarak ne olduğu hala bilinmiyor. Kübra gerçekten kaçtı mı? Yoksa bir suç örgütünün kurbanı mı oldu? Şüpheliler arasında yer alması gerçek miydi yoksa manipülasyon mu? Bu sorular hala cevapsız kalıyor. Peki bu davayla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi mutlaka yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Zira tüm yorumları tek tek okuyor ve cevap veriyorum. Gelin bu davayı yorumlarda beraber tartışalım. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.